Muhibbi sadık olmak lazım. Bir yere dost olmak lazım. Muhibbi sadıkın bedeni vahşidir. Kalbi arşidir. Tabiatı ruhanidir. Himmeti rabbanidir. Siması nuranidir. Hulasa edecek olursak birbirimizi sevmiyoruz. Bunların heyeti umumiyesi neden böyle oluyor? Sevmiyoruz. Halbuki kudretin vaz etmiş olduğu en büyük sermaye muhabbettir. Muhabbet. Bir şirkette en büyük sermaye muhabbet. Bir ailede en büyük nikah muhabbet. Belediye kaydı dedikodu olmasın diyerekten. Hakiki nikahı muhabbet. Zevç zevcede, zevce zevçte fani olacak. Bu esaslar neden sevemiyoruz? Sevmiyoruz. Birbirimizi sevmiyoruz. Burada bile öyle. Mesela senelerden beri konuşuyoruz. Şurada yemin etsem üç kişi birbirini sevmez diyerekten günahkar olmam. E neden konuşursun? Feda duyacak, saklayacak. Üç kişi birbirini sevmez. Birbirini sevmedikçe de kudret hiçbir şey vermez. İmkanı yok ona. Kimsen yok. Muhabbet. Geniş bir teneke, dibi delik, parçalanmış, çok açılmış bir musluklu suya koy, hemen dolar, kaldırdığın gibi altında bir şey yok. Bizim kalplerimiz de vesvese-i şeytaniye ile delinmiştir. Durmaz içerisinde bir şey. Yek vücut olarak imkanı yok. Bir dostunu diğer dostunla dost et, ikisi birleşir düşman olur. Belaya bak şimdi. Ne kadar bozulmuş. Bir dostum var, diğer bir dostum var. Onun ikisini birleştireyim dedim mi, ikisi birleşir sana düşman olur. Allah mevcudat içerisinde nasıl bu mevcudatı küntü kenzen mahfiyen fe ahbettü en uğrefe lehalaktul halka le uğref, ben muhabbeti zatiyemle meydana getirdim diye beyan ediyorsa, mevcudat içerisinde de en büyük sermayenin o olduğunu ilan ediyorsa, binaenaleyh teali terakki etmek isteyen insanlar birbirini sevmedikçe imkan yoktur, olmaz. Kapı kapalıdır. Çünkü musluk onun elindedir. Sen zannedersin ki benim elimde. Hayır azizim. Ve onun dersini çok defa kaçırtırır kudret. Konuşurken unuttum dersin. Birazdan. E nereye gitti, nereden gelecek? Demek ki senin değilmiş. Unuttum bakalım, düşüneyim düşüneyim dersin. Gelmedi yahu dersin. Nereye gitti, nereden gelecek? Bunlara ne kadar aşikar bir vaziyette kudret vaat etmiştir. Muhabbet. Ne yapmalı da meydana getirmeli? Ben de ilacını bulamadım. İlacı zor bunun. Nefsi emmare var. Yedi başlı, çöreklenmiş, çabuk çabuk şey etmez. Herkesin kıymeti kendi gönlünün himmetidir. Gönlümüzün himmeti bu kapıya vurmuyor. Tabiri dikkat et. Herkesin kıymeti kendi gönlünün himmetidir. Şimdi neden olmadığını söktürüyorum size.
Himmeti yalnız madde olanın, manadan soyunmuş, himmeti yalnız madde olanın kıymeti şehvet. Himmeti yalnız ahiret olanın kıymeti, ikisi beraber gidecek. Bu alemde ikisini beraber götürmüyoruz. Eksik olduğundan dolayı. Muhabbet rahmanidir. Rahman ise merhamete bağlıdır. Kalplerde o merhamet olmadığından dolayı muhabbet olmuyor. Anlatamadım mı acaba? Yüksek tabaka merhamet edecek aşağı tabakaya. Aşağı tabaka yüksek tabakadaki merhameti gördüğü dakikada ona borçlu olacak hürmete. Merhametle hürmet evlenecek, bir çocuk olacak muhabbet. Bu izdivaç kurulmuyor. Yaşayan camianın havasında merhamet yok, avamında da hürmet yok. İkisi evlenmeli ki muhabbet olsun. E, havasında merhamet olmaz, avamında hürmet olmazsa, muhabbette doğmazsa kötü nazariyeler doğar. Fakir zengine düşman olur, gününü bekler. Anlatabildim mi? Kaide-i külliye bu. Ama o kötü nazariyelerin tatbikatında beşeriyet huzura kavuşur mu? Mesela biri der ki, ya on sekiz saat çalış, nihayet boğazımı doyuracak kadar bir para aldım. Benim çalışmamın sayesinde o adam milyonları kazandı. Doğru bu. Merhameti yoksa kazandırdığı yerin doğru. İyi ama kardeşim, sen o kötü nazariyeye sahip olursan, bugünkü rahatından, şikayet ettiğin halinden daha güzel bir hale mi geçeceksin? Elbette. Hayır. Niye? Şimdi sen bak keyfinin istediği dakikada işini paydos etmişsin, yarın istersen çalışırsın, istemezsen çalışmazsın. Fakat o nazariyeye salik olduğun vakitte şimdi bunu da alamazsın. Anlatamıyor muyum acaba? Şekil acayiptir. Onun için beşeriyet birbirini sevmediğinden dolayı kudret kendi elleriyle o nazariyeleri vazgeçtirir. Onları kudret yaptırıyor. Hep terbiye insanlık alemine. Terbiye onlar. Ne lazımsa o onu yaptırır Allah. Onu yaptırır. Vakit geçtikten sonra fayda etmez. لَتَأْمُرُنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلَتَنْهَوُنَّ عَنِ الْمُنْكَرِ اَوْ لَيُسَلِّطَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ شِرَارَكُمْ فَيَدْعُوا خِيَارَكُمْ فَلَا يُسْتَجَابُ لَكُمْ. Ya aklınızı başınıza toplarsınız, hak ve hakikat peşinde koşarsınız, kalbiniz muhabbetle birbirinize çarpar, o muhabbetin neticesinde benim size ait olan tecelliyat-ı rahmetin tecelli eder yahut sizi sizin içinizdeki edepsizlere yediririm ben diyor. Sonra en hayırlarını dua eder ama kabul etmem ki diyor.
Onun beşeriyet alemine söyle. Biz köklü bir camiaya, köklü bir dedeye sahip olduğumuzdan dolayı bu asırda, yirminci asırda dünyanın her köşesinde manevi zehirli gazdır. Bundan hissedar olmayan hiçbir insan yoktur. Gözünü kapatan kulağından, kulağını kapatan burnundan, burnunu kapatan ağzından, her tarafını kapatan mesamatından, mesamatını örtmüş olsan havasız imha olur gidersin. Ama nispet dahilinde yüzde elli, yüzde kırk, yüzde altmış, yüzde yirmi, yüzde beş, yüzde on bizde nakış mevcuttur. Üzeri tozlanmıştır. Biraz silkelersek yine lazım gelen büyüklükler bize bol bol gelir. Nasıl olur, nasıl olur deme. Kopkoyu kışta hiç yazı idrak etmemiş bir adama damların saçaklarından böyle insan boyunda buz sarkmış bir vaziyette o haldeyken götürmüş olsan donar. Ona desen ki bunun birkaç ay sonra öf diyeceğin sıcağı olur, pek inanmaz. Hadisat da öyledir. Beşerin kalbinin biraz hakikata doğru tam hakka muhatap olup da insana, insanlık emanet olduğundan insanlığı asmamaya azmettiğine dair niyeti olduğunu gördün mü benim iki parmağımın arasındadır der. Saf böyle der. Hiç farkında olmaz. Ama seveceksin. Evvela kendi muhitinden başlarsın. Evvela kendini sev. Aa, çok fena bir şey. Yok öyle değil. Biraz anlat, evvel anlattım ya. Kendini sevdi mi nefsinin kulu olmazsın. Nefsinin kulu olmadı mı ölmezden evvel ölürsün. Bir mevti ihtiyari vardır, bir de mevti istirari vardır. Mevti ihtiyariyle ölenler, ikinci alemde hesabı olmayanlar. Burada çek çek, bir de orada mı hesap vereceksin? Gel bu işi burada bitir de orada elini kolunu salla git. Anlatamadım mı acaba? Bak burada. Her gün bir dert. Nan içinde müstağrak olsan da yine kasvet içerisindesindir. Nandan dur olsan da yine hakkı, dur olsan da yine kasvet içerisindedir. Gel bunların heyet umumisini bir yere bağla. Mevti istirarıyla herkes ölecek. Hiçbir adam yok mevti istirarıyla ölmesin. Fakat mevti ihtiyarıyla şu ölmezden evvel ölmek var ya. Ne demek o? Nefsinin arzularını yapmamak. Kendi benliğinden eser kalmamak. Kendisindeki varın hak varlığı olduğuna inanmak. Kaç tarifini yapayım? Ben öyle inandım. Yok. Putumuza dokunduğu dakikada derhal gözümüz bu kadar açılır. O putumuza dokunmadığı vakitte biz yumuşak yumuşak konuşuruz. Hele bir puta dokunulsun, mehme.
Getiremedim. Hazreti Ali'ye kilisedeki puttan şikayet etmişler de kızmış. Bırak, bırak, meh, meh, en nefsi hiye sanemül ekber. Sen alemin putunda ne işin var? Kendi iklimi vücuduna en büyük nefis putun asılmıştır. İlk önce onu tasfiye et de sonra herkesin putundan bahsedelim. Hepimizde vardır o. Onu tasfiye etmek. Yani sıfat-ı ilahiyenin tecellisiyle sıfat-ı abdin mahvolmasına mevti ihtiyari derler. İlmi tarifi bu. Hak seni kendi sıfatlarıyla giydirmek için getirmiş buraya. Ne varsa sana giydireceğim diyor. Heh, İşte sıfat-ı ilahiyenin o giydirici, o tecellinin zuhuruyla sıfat-ı beşeriyenin, abdin mahvolmasına mevti ihtiyari derler. Şöyle bir hadise olmuş. İzâ tahayyertum fil umûr festa'înû min ehlil kubûr. Peygamber huzurunda bunu. Bazı hadiseler olur diyor. Akıllarınızı korsunuz, fikirlerinizi korsunuz, istişare edersiniz, daha büyükleriniz toplanırsınız. Fakat hadise bu ya aciz kalırsınız. Aciz kaldığınız vakitte ehli kabirden istihane edin. Mesela kim demişler? Ebu Bekir demiş, ehli kabirdendir. Cesedi kabirdir, kabrini taşıyor üzerinde. Anlatabildim mi? Bu çukura girdikten sonra değil. O kendi hesabına bir şeysi kalmamıştır. Kendi hesabına bir şeysi kalmayan adama mevti ihtiyariye sahip olmuş adam derler. Ahlakın en son dersidir. Bugün konuşmayı oraya kadar çıkardık. Olmasak da üzenmenin de bir şeyi vardır. Değil mi? Muhakkak insan her şeyi olamaz ya, fakat üzenirse kudretin hoşuna gider. Üzendi der. Belki içinizde olan olur. Niçin Hazreti İbrahim'e Halil denmiş? Ama ayın, güneşin, yıldızların insanı aldatamaması için İbrahim olması şart. Biz büyük kitabı okuruz da böyle acayip acayip dinleriz. Şöyle tuhaf. Mesela Hazreti İbrahim'e Allah hikaye eder. Bahseder yani. İşte o güneş, ay, seyyarat. İlk önce şöyle bakıyor, sonra afilin diyor. Uful etti. Hiç kendimi kaptırır mıyım ben ona? Güneş uful etti, hiç kendimi kaptırır. Bundan maksat nedir? Bunları bahsediyor.
Zavahirdeki ne kadar büyük saltanat varsa hakiki insanı çarpamaz. Onu gösteriyor. O güneşten maksadın enfüs manasında muhakkak gökyüzündeki güneş değildir. Sen hukuk-u insanini kendinden aciz bir insanın zahiri bir azametine karşı el pençe divan durup da boyun kestin mi, işte senin putun odur. Anlatamıyorum galiba. Anlatamıyorum. Zavahirin insanı çarpmaması için İbrahim olması şarttır. Ben onun için Halil tahlil etmiş işi. Bundan hayır demiş. Benim vücut eczanemde benim ruhumdan başka bir şey yok diyor. Çarpılmam ben diyor. Kudret hepimize o safayı versin. Bugünkü konuşma bu kadar yeter.